Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis kayısı pestil tarifini paylaşmak istiyorum. İnanılmaz güzel ve lezzetli olan bu atıştırmalığı sizler de evinizde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz sizi fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Bugün tam da mevsiminde olduğumuz kayısının arkadaşlar nefis bir pestilini yapacağım sizlere. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Elimde bir kilo ekşi kayısı var, bir kilo da tatlı kayısı. Tabi elinizde hangisi mevcutsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle kayısıların çekirdeklerini ayıklayalım.
Anne evet.
Evet anneciğim.
Bir beni yine. Anne bu çekil. Anne bu çekil.
Tamam, bu bıçakla da keseceğim. Tamam, aldım. İçerisinde kesinlikle un, nişasta yok. Tamamen doğal bir pestil yapacağız arkadaşlar. Ekşi kayısıları ayıkladıktan sonra şimdi de tatlı kayısıları ayıklayalım arkadaşlar.
Ha, git git git.
Ayıklamış olduğumuz kayısıları tencereye alalım. Daha sonra içerisine iki su bardağı su ilave edelim. Ve son olarak da bir su bardağı şeker ilave edelim ve ocağın üzerine alalım arkadaşlar. Kaynamış olan kayısıları blenderın içerisine ilave edelim ve blenderdan geçirelim arkadaşlar. Blenderdan geçirdikten sonra tekrar tencereye koyup ocağa aldık arkadaşlar. Yaklaşık olarak beş dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra pestili sermeye geçelim. Pestili sermeye geçmeden önce arkadaşlar kıvamını göstermek istiyorum. Ne çok koyu ne de çok cıvık. Bu şekilde yeterli olacak. Yağlı kağıdı kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Daha önce de pestil yapmıştım, size anlatmıştım. Yağlı kağıtta yapacağınız pestilleri çok rahat bir şekilde hemen kaldırabilirsiniz. Hiç yapışmaz. Oldukça rahat olacak. Pestilin çok kalın olmamasına dikkat edelim. İnce olursa hem daha çabuk kurur hem de daha güzel olur. Arkadaşlar pestili bir spatulayla herhangi bir şeyle düzeltebilirsiniz.
Ben şimdi bunun üzerine mavi haşhaş serpeceğim. Görseli daha farklı olacak. Hem de haşhaşı da pestile çok yakıştırıyorum. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Havanın sıcak olduğu günlerde içeride de kuruyabilir. üç güne yakın pestiller kurumuş olacak. Arkadaşlar üç günden sonra pestiller kurudu gördüğünüz gibi.
Güzel.
Tamamen kurudu, elimize yapışmıyor. Şimdi yağlı kağıttan bu pestili ayıralım.
Evet.
Bir uçtan yavaş yavaş kaldırarak pestilleri yağlı kağıttan ayıralım. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir şekilde yağlı kağıttan ayrılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayısı pestilimiz güzel bir şekilde ayrıldı. Gayet de güzel bir şekilde kurumuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit ve rahat bir şekilde ayrılıyor. Oldukça da güzel kurumuşlar. Hazırlamış olduğumuz pestilleri şeklini verelim arkadaşlar. Makasla şerit şeklinde iki üç parmak kalınlığında kesiyorum. Tabii siz istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Şeritleri kestikten sonra üzerine atmış olduğumuz susamı dış kısmına bırakıyoruz. İç kısmını çevirip sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Ortadan ikiye kesiyorum. Çayın kahvenin yanına inanılmaz güzel bir atıştırmalık arkadaşlar. Bu şekilde bütün pestilleri hazırlayalım. Arkadaşlar pestil hazır, inanılmaz güzel oldu. Gördüğünüz gibi doğradık, hazırladık bu şekilde. Şimdi de bunları buzdolabı poşetine koyup serin bir yerde muhafaza edeceğiz. Buzdolabı poşetinin içerisine hazırlamış olduğumuz kayısı kurularını yerleştirelim. Buzdolabı poşetinin içerisine hepsini güzel bir şekilde dizdikten sonra buzdolabı poşetini hafiften ağzını toparlayalım arkadaşlar. İçerisine bir tane varsa pipet bu kısmını tutalım ve içindeki havayı çekelim. Gördüğünüz gibi vakumlamış olduk. Ağzını sıkı bir şekilde kapatalım. Daha sonra bir buzdolabı poşetine daha koyup serin bir yerde muhafaza edelim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.